Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler şurada gördüğünüz S-Craft ve Craftsman var ya, onlardan birisini oynayacağız ama Craftsman eski bir tane sürüm. S-Craft'ta yeni bir tane sürümü yapılmış. Ben Craftsman'ı oynayacağım. Çünkü bunda benim bir sürü evim evim var.
Belli olan. Abi bağlansana.
Evet, Filli'ye girdik Ebrar. Caner ya bağlanılmıyor ki.
Ebo şeker.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda kendimize yeni bir tane dünyada cansızdan başlayacağız. Hadi gel gel bana. Canlı işte, yaratıcı da değil.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz, ağaç kıracağım şimdi. Ama yani
Arkadaşlar ben televizyonda izliyorum onları.
Ay beni izle.
ben yani
Beni, beni.
istemeden de kalitesiz video çekebiliyorum. Ne de olsa telefondayız. Ebrar geldin mi?
Geldim geldim.
Sakın içime atlama çünkü şu an bir şeyler kırıyorum. İşte donuyor, ben bağlantıyı kesiyorum Caner.
Ben bir şey.
Hayır. Kesme. Ben çok hızlı oynuyorum işte, o yüzden donuyor.
Bağlantıyı kesiyorum. İşte biz Ebrar'la hızlı oynayacağız. Hadi sen YouTube izle. Ya da gel beni izle. Gel gel yanında izle. Televizyonu kapat.
Hmm.
Ya donuyor, benim hızıma yetişmiyor.
Abi canlı yayın yapsana.
Ya hayır ya.
Hmm.
Abi canlı yayın yapsana.
Canlı bir alan mı?
Hayır canlı yani köy e, arkadaşlar izlesin diye anlamıyor musun? Yoksa seni vurarım bak.
Canlı yayın olmuyor ya, reklam.
Niye?
Canlı yayın yapmamız için yüz abone.
Ya reklam olsun arkadaşlar.
Ebo. Canlı yayın yapmak için yüz abone olmamız gerekiyor.
Neyse bakın. Caner'in duyduğu gibi canlı yayın için yüz abone olmamız lazım. Lütfen. Ne?
Arkadaşlar hareket ediyoruz. Bu arada. Ve bana vuran birisini fark ettim.
Lan kızım bir sus.
Sen bana neye vurdun hacı?
Yani olmuş olabilirim.
Hı?
Aa,
Abim ya bana da
Dı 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 dı.
Abicim.
Hı.
Ben de
Çocuk, çocuk nerede lan?
Bak yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Yarım kalbim varsa hemen ölmedin. Ondan ben de seni hile yaptın diye öldürdüm.
Yarım kayın.
Açım açım gel beni öldür hadi. Hadi açım.
Lan dur.
Hadi açım. Mahmut. Mahmut dur. Lütfen Mahmut. Senin Allah altı yüz milyar yedi yüz trilyon belanı versin. Ya olmuyor.
Yeter.
Hızıma yetişemiyor.
Buraya bak, buraya bak.
Biz çok hızlı oynayacağız.
Buraya baksana. Beni öldürecek misin?
Sen mi öldün? Bana tüm odunlarını ver.
Bak.
Benim benim kara odunlarımı ver.
Tamam.
Ha, çiçeği de ver.
Tamam.
Çiçeği buraya koyabilirsin. Ama neyse ben alayım. Teşekkür ediyorum kara odunlarım.
Hepsi, hepsini sana vereyim ben.
Kara odunlarım.
Al sana hepsini verdim. Al. Ay ay.
<clears throat> Ne alıyorsun lan?
Çabuk al çabuk.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bir daha beni öldürme. Ben de seni öldürürüm. Tamam mı?
Caner ses çıkarma. Diyor da ben böyle bir tane ses istemiyorum. Arkadaşlar dursun mu? Yorumlara yazın bir dahakine öyle tane ses.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim şey videom şeyimi gördün mü karakter?
Caner! Bak bağlanacağım. Durdur şu sesi.
Abi ilk seçeneğimiz var sadece.
Hı.
Ev yapmak için sadece odun kazmam gerek, bir de
Çöp dosyaları temizle. Arkadaşlar hiçbir şeyim kalmamış. Depolama alanına bak.
siyah.
Sıçtık. Caner oyun silmem lazım acilen. Yüzde bir depolama alanım kalmış. Çabuk çabuk çabuk. Stop'u silelim.
Evet, bunu sil.
Boyamayı da silelim.
Tekrar tekrar tabelalar yapıp yapıp duruyor.
Boyayı da silerim. Zaten ben bir sürü boya yapmıştım.
Abi seni öldüreyim mi?
Bat Pikes de sileyim. Boyalmayı. Bat Pikes de sileyim.
Neyi bu? Tamam.
Cumbaceş boyamayı. Ondan sonra Paperio'yu silmem. Roblox'u silmem. Tom silelim.
Hayır!
Tom çok harcıyor.
Yok. <laughs>
Seni silelim.
Ya Thomas silme.
E, silindi bile.
Ya!
Bilmeden sildim. Abi, abi.
Abi ev yapmak için bir yer buldum.
Şimdi hafızaya şimdi bakalım. Arkadaşlar ne kadar kötü durumdayız biliyor musunuz? Sıçtık. Bat Pikes sil. Drasman değil. Diğer ikisini silme. Bat Pikes sil.
Abi ev yapmak için bir yer buldum.
Sil.
Gel gel.
Sil.
İsmime gel.
Ebrar dur. Ben şu anda oyunda değilim. Bir kullanılmayan uygulama. Hayır. WhatsApp temizleyici.
O zaman ismin ne alaka?
Hayır. Hiçbir şey silmeyeceğim. Yüzde doksan dört he. Yok anan. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şu an bir tane canlı yayın yapıyoruz.
Lan Ebrar. Canlı yayın değil kızım bu.
Bu mükemmel bir iş arama yazılımıdır. Burada para kazanmanın birçok yolu var.
Ne?
Bu normal bir video.
Uygulamayı deneyin
Ha?
Canlı yayın yapamıyorum Ebrar, sen sağır mısın kızım ya?
ve gerçek para kazanın.
Ben canlı yayın yapabilirim. Buraya giriyorsun arkadaşlar, canlı yayın oluyor.
Canlı yayın olmuyor.
Ama arkadaşlarımı göremiyorum.
Video yapmış oluyorsun. Video yapmış oluyorsun.
Ha?
Video yapmış oluyorsun.
Ha video. Abi ev yapacağım bir yer buldum. Yapacağım.
Arkadaşlar YouTuber'lık bilmeyip de YouTuber olan Ebrar şu anda yanında.
Ben YouTuber'ım.
Evet arkadaşlar, Ebrar'ın YouTube kanalı da var. Onu da abone olup like atmayı unutmayın.
Eee.
Kader Yılmaz öyle bir şeydi ismi. Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Halam senin, senin kanalın ismini Kader Yılmaz koymuş. Hesabın ismi Kader Yılmaz ya, ondan senin kanalın ismi de Kader Yılmaz.
Ebrar değil mi?
Ebrar değil. Çünkü annen eskiden YouTube'u kullanıyordu ya, ismini Kader Yılmaz yapmış ondan.
Arkadaşlar elma buldum.
Elmamı çabuk bana ver. Açlığım çok.
Tamam geliyorum öldürmek için.
Öldürme öldürme. Hayır hayır.
Salamun aleyküm.
Hayır hayır.
Salamun aleyküm. Dur bataklığa normal bir tane ağaç çekeyim, ağlamasınlar. Aa dur et okuyor. Ben neden uzanıyorum? Allah belamı versin. Çarpılacağım şimdi. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet.
Hayır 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 hayır.
Tamam öldürmeyeceğim. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet.
Bana elma ver.
Allah'ım sen beni affet. E öldüreyim, açlığın sıfırlansın. En, en güzel yöntemi bu.
Tamam yedim. Al sana vereyim.
Ver lan elmamı. Ver lan elmamı.
Al. Al. Arkanda.
Teşekkür ederim.
Gel ev yapıyorum buraya gel.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ben de uzandım mal gibi. Arkadaşım söylüyor. Lan taşla el kızı kırıyor. Elle taş kırıyor kız. Ne kadar marifetliymiş lan bu kız. Senin. Caner bu şarkı ne? Ahmet Kaya. Yuppi taş taşı elle kırdık. Ben aslında kazma yapabilirim lan. Ben mal mıyım? Ulan neye basıyorum?
Buraya kapı yapmamız gerek.
Arkadaşlar benim organım var.
Olduğunda kapı yapabiliriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra belki Garten of Banban Chapter dört çıkar. Onun videolarını izleriz.
Bunları kır ya.
E ben kazma yaptım, taş kırıyorum.
Kır. Ben de yapacağım.
Şimdi bunları alıp da taş yapalım. O şimdi taş kazma oldu. Arkadaşlar çok güzel oynuyorum değil mi lan?
Bak merdiven de var artık bende. İki kat yapabiliriz. Değil mi?
Benim taş var.
Benim merdivenim var.
Ya be malız biz.
Çubuk da var. Çubuk da var.
Yuppi ben malım.
<laughs> Niye mal?
Arkadaşlar.
O elmayı sakın yeme. Tamam mı? Benim açlığım varsa sana bu eşyaları vereceğim.
Nam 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 nam.
Yeme yeme yeme.
Dur Ya ne oldu? Yarısını yedim, açmışım ya. Yarısını Yedim.
Yeme. Sakın. Seni ağzına sıçarım ben ya. Ben seni öldürürüm bile.
Oğlum ezanda. Ezanda ne küfür ediyorsun lan? Ezan bitti tam istediğin kadar küfür edebilirsin. Şaka şaka küfür etme lan, bu çocuk kanalı.
Hadi gel.
Açım. Elma yemem lazım.
Hayır. Hayır.
Ama Ebrar ben açtım.
Hayır. Hayır.
Ben açtım. Dur sana taş veririm. Sana çiçek veririm.
Tamam ver.
Taş. Çiçek. Çiçek. Tahtamı vermem. Ama az sana kazma. Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam. Lütfen öldüm. Ya yine acıktım, Allah belanı versin senin. Lan sen de şu şarkı Allah.
Abi, abi. Bizim evimiz nerede?
Uçurumun eşiğinde bir sarıncak. Lan yeter! Uf, ayakta durunca midem bulanıyor oğlum. Arkadaşlar bu arada ben hasta olabilirim.
Abi buraya çabuk ışık koy.
Işığım yok ki.
Çok karanlık. Nasıl ki? Buraya da kapı koymamız gerek. Ne yapacağız?
Dur ben bir yere crafting table koymuştum. Ama nerede olduğunu bulmam lazım. Crafting table orada. Kapı nerede koyacak bir kapı yeri?
Buraya buraya.
Çık kapı koyayım bari. Çık kızım. Hı.
Hı?
Çık şimdi bir tane fırın yapayım. Fırın lazım bize. Çabuk kas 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 kas.
Arkadaşlar Arkadaşlar videoların arkasında böyle şarkı olmasını istiyorsanız yorumlara A yazın.
Ve abone olun. Tamam tamam bu saçma oldu. Ama istiyorsanız yorumlara yazın. Ben istemiyorum, saçma diyorum. Çocuk da şarkı açıp duruyor. Yuppi, fırın yapabiliriz. Sanki canlı yayın gibi oluyor Caner. Lütfen.
Kapı koy.
Neyse kalsın ya. Koydum ki Ebrar. Ebrar ışığımız var artık.
Ha?
Işığımız var.
Ha çok iyi.
Ama ışığımız gidiyor.
Ha?
Işığımız gidiyor çabuk. Taş kır taş kır. Arkadaşlar benim taktiğim budur. Işık gittiğinde böyle yapacağız, anladınız mı? Yani size bir tane taktik vermiş oldum. Bu kadar yeter galiba.
Aa!
Fırın söndü. Ebrar fırına sen birazcık bir şey koydu, ben çıkışı bulayım.
Tamamdır. Şimdi çık, ben daha güzel şeyler koyarım. Oh, on sekiz tane oldu ama kazmaya devam.
Evet, kazmaya devam. Hiç vazgeçmek yok. Değil mi? Bu videoyu burada
Ve benim de açlığımın bitmesine gerek yok. Çünkü açım. Ebrar bana neden vurmuştun orada ya? Al işte açım.
işte açsın.
Evet açım. Ne olmuş bunda? Komik mi?
Ben de taşıyorum. Burası bizim madenimiz olsun.
Lan odun ne ara bitti?
Maden olsun mu burası?
Ebrar ışığı söndürdüm.
Ya. Niye söndürüyorsun? Bunları ben koydum biliyor musun?
Ebrar yalnız tahtamız yok. Sende tahta var mı bir sürü?
Tatlı mı? Yok.
otuz tane tahta koydum. Benim de tahtam yok. beş tane tahtam kaldı. Bununla ne yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Tekne yapabilirdik.
Tekne. Taş, taş.
Ya hayır.
Çabuk taş koy. Bir sürü taş. Ya tam taş koyuyorken ekran mı ya? Çıkada.
Kalbimi çürüttür hesap. Bir zaman. E ben sakın dünyaya gelme, her yer kapkaranlık.
Niye yoksa o? E yoksa ha?
Sonunu açtım geri. Yine açtım.